Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davada buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Videoyu izledikten sonra destek olmak isterseniz like atmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Son olarak bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Eğer bu tarz olaylar sizi rahatsız ediyorsa izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlerle Reagan Tokes'tan bahsedeceğiz. Reagan on üç Mart bin dokuz yüz doksan beş Kentucky doğumlu. Annesinin adı Lisa, babasının adı Toby. Aynı zamanda kendisine Mackenzie isimli bir kız kardeşi var. İnanılmaz derecede sevecen, arkadaş canlısı, enerjik bir kız. Kıpır kıpır bir kız resmen. Etrafındaki herkes onu çok seviyor. Yani arkadaşlarının söylediğine göre onları aydınlatan bir insan. Reagan'ın yanındayken her zaman çok eğlenirlermiş. Çok komik bir kızmış. Reagan'ın çocukluktan beri hayali Ohio Üniversitesi'nde psikoloji bölümü okumak. Aslında ailesiyle uzunca sürede Ohio'da yaşıyorlar zaten. Ve burada liseden dört buçuk not ortalamasıyla mezun olduktan sonra istediği bölümü tutturuyor. Reagan'ın üniversiteye başladığı yılsa ailesi Florida'ya taşınma kararı alıyorlar. Bu yüzden Reagan sevdiği bir arkadaşıyla ayrı eve çıkıyor ve artık onunla beraber yaşamaya başlıyor. Üniversiteye başladığı zaman çoğunlukla olduğu gibi hem çalışıp hem okuyor. Bir kafede iş bulmuş kendisine ve orada mesai yapıyor. Okul durumları da gayet iyi gidiyor. Hem iş hem okula rağmen sosyal hayatına hiç ara vermiyor. Sosyal hayatı da oldukça iyi gidiyor. Yani sık sık arkadaşlarıyla eğlenmeye gidiyor. Hatta ben Reagan'ın olayını araştırırken, fotoğraflarına bakarken onun Twitter hesabını buldum. Twitter hesabı hala açık. İsterseniz bakabilirsiniz. Direkt isim soy ismi zaten. Ne kadar enerjik, ne kadar tatlı bir insan olduğunu oradan da görüyorsunuz. Reagan'ın anladığım kadarıyla bir de Jake Hadley isimli erkek arkadaşı var ama bir noktada ayrılmış olabilirler. Yine de aileyle araları çok iyi, buna eminim. Yani Jake Reagan'ın ailesiyle iyi anlaşıyor ve Reagan'la ayrılsalar bile Twitter'da fotoğrafları duruyordu. O yüzden hem araları bozuk ayrılmamışlar demek ki, hem de Reagan'ın başka bir sevgilisi yok. Ama hala devam ediyor da olabilir ilişkileri çünkü sadece bir yerde ayrıldıklarını gördüm. altı Şubat iki bin on yedide bir tweet atmış Reagan. Okulu artık bitirecek iki bin on yedi senesinde ve babası onun için çerçeveler göndermiş Reagan'a ve bir çerçeve seçmek istiyormuş mezuniyet diplomasını çıkartmakla ilgili. Bununla alakalı bir tweet atmış. Kendisi de mezun olduktan sonra kendi kliniğini açmak istiyormuş. Bu tweetten iki gün sonra sekiz Şubat iki bin on yedi gününde Reagan yine işte. Mesaisi dokuz buçuk civarlarında bitiyor. dokuz buçuk dokuz kırk beş arası. Bu süreçte Reagan normal bir gününü geçiriyor. İş yerinden ayrılmadan önce babasıyla görüşüyor. Bir saat kadar öncesinde görüşmüşler.
Ve babasına hani yoğunum ama eve gidince zaten tekrar sizi arayacağım gibi bir şey söylemiş. Ama eve gittiğinde yeni bir arama gelmiyor. Bu babasına çok garip geliyor. Çünkü Reagan zaten ailesiyle günde üç dört kere konuşan bir kız ve arayacağım dediğinde de arar. Bu yüzden onlar Reagan'ı arıyorlar ailecek ama Reagan'ın telefonu açılmıyor bir türlü. Aradan birkaç saat geçiyor. Bu birkaç saat sonra telefonu aradıkları zaman direkt kapalı şeklinde uyarı veriyor. Bunun üzerine Reagan'ın ev arkadaşını arıyorlar ama artık saat geç olmuş durumda. Çünkü zaten Reagan çıktığında saat dokuz buçuk dokuz kırk beş arasıydı ve birkaç saat beklemiş konumdalar. Bu yüzden yüksek ihtimalle o da arkadaşı uyuduğu için duymuyor telefonu. Ertesi sabah ulaşabiliyorlar o da arkadaşına ve o Reagan'ı en son bir önceki gün gördüğünü söylüyor. Yine de gidip odasını bir kontrol ediyor. Gece hiç eve gelmiş mi acaba diye. Odasına girdiği zaman bakıyor ki yatağına bile dokunulmamış. Yani bir önceki gün nasıl bırakıldıysa o şekilde duruyor her şey. Bunu ailesine söylediği zaman aile daha çok korkmaya başlıyor. Reagan'ın okuluyla iletişime geçiyorlar ama oradan da tam bir bilgi alamıyorlar. Bir önceki gün derslerine girdiğini söyleyebiliyor onlar da sadece. Ama şu anki mevcut gün için zaten saat daha erken ve henüz bir dersi yok. O yüzden bugünle ilgili bir bilgi veremiyorlar. Bu noktada Reagan'ın ailesi Reagan'ı en son kim nerede görmüş olabilir onu anlamaya çalışıyor. Bu yüzden kız kardeşi sosyal medyadan bir post yayınlıyor ve ablasının resmini koyuyor. En son onu nerede gördünüz, bulamıyoruz, kayıp gibisinden şeyler yazıyor. Ve yüksek ihtimalle onu en son gören kişiler de iş arkadaşları. Ondan sonra herhangi bir gören çıkmıyor. Bundan sonra da artık polise başvuruyorlar ve kayıp ilanı oluşturuyorlar. Kayıp ilanı oluşturulduğunda polisler ilk olarak iş yerinin kameralarına bakıyorlar. Garip bir şey görünüyor mu diye. Kameralarda hiçbir sorun görünmüyor. Reagan'ın çıkışına kadar herhangi bir şüpheli bir şey olmuyor. Şüpheli bir müşteri, rahatsız edebilecek bir şey, Reagan'ın hareketlerine gariplik yok. Sonra Reagan'ın belli ki eve gitme yolunda başına bir şey geldi diyorlar. Bu yüzden iş yeriyle evi arasındaki yeri arama alanı olarak bir çember oluşturuyorlar. Bu kısımlarda Reagan veya Reagan'a ait bir şey bulabilmeyi ümit ediyorlar ve tabii ki Reagan'ı canlı şekilde bulabilmeyi ümit ediyorlar. Ama arama işlemi başladıktan bir gün sonra Reagan'ın iş yerine üç üç buçuk kilometre kadar uzaklıkta maalesef sabah koşusuna çıkan birisi bir beden görüyor ve bunu polislere bildiriyor. Polisler ilk başta bunun aradığımız kız mı değil mi kısmından emin olamıyorlar aslında ama ayırt edici özellikler var. Mesela bu kızın üzerinde tıpkı Reagan'da olduğu gibi omzunda bir dövme var. Aynı zamanda Reagan'ın sürekli takıp hiç çıkarmadığı bir kolyesi varmış. Bu kolyeyi de bedenin üzerinde buluyorlar. Ama hiçbir kıyafet yok bu kişinin üzerinde. Etrafında kimlik vesaire hiçbir şey yok. Hiçbir eşyası yok. Bu yüzden yine de bir adli inceleme gerektiriyor tabii ki. Aynı zamanda ailesinden de teşhis istiyorlar. Hem ailesi teşhis edebiliyor hem de adli incelemede bu kişinin Reagan olduğu kesinlikle tespit ediliyor. Kendisinin C S'ye uğradığı düşünüldüğü için bir kit oluyor ya, bu kitle beraber kontrol ediyorlar bir D N A örneği bulabilecek miyiz diye. Reagan bulunduktan bir gün sonra da Reagan'ın bulunduğu bölgeden on altı kilometre kadar uzaklıkta da aracı bulunuyor. Aracı kontrol edildiği zaman fark ediyorlar ki araç yakılmaya çalışılmış ama sebebini tam bilemediğimiz bir şekilde bu başarısız bir girişim olmuş. Aracın koltuğunda izmarit buluyorlar. İzmarit yanığı bulunuyor. Aracın dışında da yine izmaritler bulunuyor. Aracın bagajında ise kırmızı bir benzin bidonu buluyorlar. Bu benzin bidonunun da araçtaki izmaritlerin de Reagan'a ait olmadığı düşünülüyor. Bu yüzden izmaritler yine inceleme için laboratuvara gönderiliyorlar. Herhangi bir D N A bulmaya çalışacaklar. Benzin bidonu için de bölgedeki benzinlikleri aramaya başlıyorlar. Yani hepsinin kamera kaydına tek tek bakıyorlar. Ve iki benzinlikte görüntü buluyorlar bu araca ait. Araçtan bir kadın ve bir erkek iniyorlar. Kadının Reagan olduğu kesin ama adamın tam olarak kim olduğunu anlayamıyorlar o görüntüde en başta. Birinden benzin almamışlar, diğerinden benzin almışlar. Bu saat on kırk civarında benzin alma işlemleri gerçekleşmiş akşam on kırkta. Daha sonrasında tekrar araca binip uzaklaştıkları görünüyor. Laboratuvar sonuçları geliyor artık. Laboratuvar sonucuna göre öncelikle Reagan'ın ölüm sebebi şu olarak belirleniyor. Birisi başının sol tarafından, birisi de arka tarafından almış olduğu mermiler sebebiyle hayatını kaybediyor. Aynı zamanda tahmin edildiği gibi C S D aynı şekilde gerçekleşmiş. Hem C S D hem sigara izmaritinde D N A bulunuyor. İkisi de aynı kişiyle örtüşüyor. Bu kişinin ismini tespit edebiliyorlar. Brian Gosby. Brian üç ay kadar önce şartlı tahliyeyle hapishaneden çıkmış bir suçlu. Ve suçlu olduğu için tabii ki resimleri de var polislerin evinde. O resimlerle benzinlikteki resimleri karşılaştırdıkları zaman zaten hani birebir aynı kişi olduğu belirleniyor ve daha öncesinde Brian'ın işlediği suç yüzünden onunla iletişime geçmiş olan, onu takip eden bir polis var aralarında ve diyor ki yani önceki yaptığı suçun sorgusunda Brian'la konuşma fırsatım olmuştu ve bence gerçekten korkunç bir adam. Gözlerine bakmak bile beni çok ürkütmüştü diyor. Şimdi peki Brian'ın bu önceki suçu ne? Onu anlatayım size. Brian'ın bir önceki suçu, hamile bir kadın arabasına binerken, arabada da iki yaşında bir oğlu var bu kadının. Kadın kapıyı açtığı zaman arkasından Brian geliyor. Onu tehdit ederek arabaya binmesini sağlıyor. Bu arabayla beraber A T M'lere götürüyor kadını tek tek ve A T M'lerden kadına zorla para çektiriyor. O paraları kendisi alıyor. Sonra kadına eve sürmesini söylüyor. Eve gidiyorlar. Burada kadına C S'de bulunuyor ve kadın oğlu olduğu için hiçbir şey yapamıyor. Yani karşı koyamıyor. O anda da zaten hamile. Yani ne derse yapmak zorunda hissediyor kendini ki hem oğluna hem kendine hem karnındaki bebeğe zarar gelmesin. Sonrasında şanslı ki kadını serbest bırakmış ve bu kadın şikayetçi olmamış. Yani bu dava tam olarak nasıl çözülmüş hiçbir şekilde anlayamadım. Çünkü kadın şikayetçi olmuyor.
Ama A T M'lerden falan Brian'ın kimliği tespit edilmiş. Zorla para çektirdiği için A T M kameralarında görünmüş bu. Belki bankalar mı artık bunu izleyip şüpheli buldu da şikayet etti bilemiyorum. Ama bu kadıncağız şikayetçi olmaktan bile korktuğu için çok daha fazla bir ceza alabilecekken bu olay kamu davasına dönüyor ve suçunu itiraf ettirebilmek için Brian'a cezai indirim şansı sunuyorlar. Bu şekilde altı yıllık bir ceza alıyor. Hapishanedeyken on iki kere kural ihlali yapmış. Yani hiç iyi bir mahkum değil ve beş buçukuncu yılda salınmış. Reagan'ın başına bunlar gelmeden üç ay önce. Salındığı zaman bir elektrikli kelepçe takılmış Brian'a ama Brian bu salındığı süreçte altı kere hırsızlığa karışmış. Kendisi hakkında koruma kararı olan kişilerin evlerine yaklaşmaması gereken mesafeden fazla yaklaşmış. Anladığım kadarıyla direkt girip bir şey yapmamış ama mesafe olarak yaklaşmış. Peki bunlar olurken nerede bu insanlar? Elektrikli kelepçeyi kontrol etmesi gereken kişiler maalesef ki düzgün şekilde kontrol etmemişler. Hatta resmen hiç kontrol etmemişler. Aslında bunda hani şey kuralı varmış hatta, saat sabah altı ile yirmi iki suları arasında dışarıda olabilirsin, sonrasında olamazsın. Buna rağmen Brian işini bahane ederek yirmi ikiden çok daha uzun saatler süresince dışarıda kalabiliyormuş. Ki zaten işini bahane olarak göstermese bile muhtemelen onun saat yirmi ikiden sonra dışarıda olduğunu fark edecek hiç kimse yok. Kimsenin umrunda değil. Şimdi polisler Brian'ı buluyorlar hemen ve tutukluyorlar. Sorgulama için alınıyor. Sorgularken Brian diyor ki ya ben yapmadım, ben ona hiç zarar vermedim kesinlikle. Hiçbir şey de kabul etmiyorum. Polisler de şöyle bir taktik geliştiriyorlar. Diyorlar ki sen biraz burada dur, biz sen doğru mu söylüyorsun, yalan mı söylüyorsun ona karar vermeye çalışacağız. Sonra çıkıyorlar. Bir süre sonra geri gelip diyorlar ki Brian biliyor musun biz sana inanıyoruz. Bizce de sen bunu yapmış bir insan değilsin. Daha öncesinde çünkü hiç birinin hayatına kastetmedin her ne kadar C S suçun olsa da. Ama biz inanıyoruz ki birisi seni korkuttu. Üçüncü bir kişi vardı bu araçta. Olanları o yaptı. Sen de bunu hani bize söylemeye çekiniyorsun. Bunu anladık biz. Lütfen bize onun kim olduğunu söyle. Brian da bundan sonra diyor ki evet doğru tespit etmişsiniz. Araçta T J isimli üçüncü bir kişi vardı. Beni tehdit etti para bulmam için ve bu yüzden Reagan'ın arabasına bindik. Ondan para isteyecektik. Eğer bunu yapmazsan iki tane çocuğu varmış. Beni çocuklarımla tehdit etti. Bunun için ben de Reagan'dan para alabilmesi adına ona yardımcı oldum ama onun hayattan koparacağını bilmiyordum. Reagan ona parayı verdikten sonra parka doğru arabayı çekti. Ondan sonra orada Reagan'a tüm kıyafetlerini çıkarttırıp C S'de bulundu. Ben polislere söylemek istedim. Yani hemen polisi Aramak istedim, yardım istemek istedim ama yapamadım. Çünkü çocuklarıma zarar gelmesinden çok korkuyordum ve belli ki orada Reagan'a zarar gelecekti. Ben kendim bile kurtulsam bu büyük bir şans olur diye düşünüyordum. Bunun için yapamadım diyor. Ama kamera kayıtları var dediğim gibi. Yurt dışında bazı şeyler böyle direkt araçla yapabileceğiniz şekilde tasarlanmıştır ya. Hem mesela sipariş alımı, bir burger falan alırken çok görürüz filmlerde. Hem de A T M'lerin bazıları o şekilde dizayn edilmiş. Buradaki kamera kayıtlarında araçta hiçbir noktada üçüncü bir kişi yok. O yüzden zaten polisler Brian'ın yalan söylediğini biliyorlar. Sadece onu yalancı olduğunu kanıtlayabilmek için bunu yapıyorlar. Ve kanıtlamış da oluyorlar bu şekilde. Bunun üzerine Reagan tutuklanıyor. Zaten onun hakkında direkt maddi deliller var biliyorsunuz. D N A'sı bulunmuştu. Ve mahkemeye çıkarılıyor. Mahkemeye iki tane de tanık geliyor. Bu tanıklardan birisi Brian'ın sevgilisi, aynı zamanda çocuklarından en az birinin annesi diye biliyorum. Bir de komşuları geliyor. Bu komşularıyla arası çok iyiymiş Brian'ın ve sürekli beraber sabahlarlarmış. Ve gün yine sabahlıyorlarmış. Olaydan muhtemelen bir gün sonra gerçekleşiyor bu. Ve Brian'ın ceketi yerdeymiş. Onu kaldırıp asacakmış. Kaldırdığı zaman çok ağır olduğunu fark etmiş ceketin. Olması gerekenler çok çok daha ağırmış. Bunun üzerine dönüp Brian'a bu neden ağır diye sormuş ve Brian da içinde bir tabanca olduğunu söylemiş açık bir şekilde. Bu komşu bundan bahsediyor. Asıl garip kısma gelirsek Brian'ın sevgilisi diyor ki on dört Şubat akşamı, yani bu olay gerçekleştikten bir hafta kadar sonra bana bir hediye verdi Brian. Bu hediye bir çanta ve cüzdan. Cüzdanın içinde para da var bu arada. Ve ne olduğunu sordum Brian'a. Brian da bana her şeyi anlattı, itiraf etti, Reagan'a yaptığı şeyleri anlattı ve bunlar da Reagan'a aitmiş. Bana bunları sevgililer günü hediyesi olarak verdi diyor. Yani bu şekilde Reagan'ın çantası ve cüzdanı da maddi delil olarak bulunmuş oluyor. Bu tanıkların da sayesinde jüri ve mahkeme heyeti tamamen ikna oluyorlar zaten Brian'ın suçlu olduğuna. Ama karar için bir hafta kadar bekliyorlar. Karar aşamasından önce, yani o bir hafta sonraki son duruşmada Brian söz hakkı alıyor ve diyor ki evet, bunların hepsini ben yaptım, Reagan'a bunu ben yaptım. Ailesinden çok özür dilerim. Ben aslında başta sadece ondan para almayı amaçlamıştım ama daha sonrasında artık benim yüzümü biliyor ve beni şikayet edebilir. Daha önceki gibi yine hapse girebilirim diye düşündüm. Bu yüzden bu beni korkuttu ve en iyi seçeneğin onun hayatını almak olduğunu düşündüm. Bunu yapmamalıydım diyor. Ve mahkeme heyetine de yalvarıyor ki bana idam cezası vermeyin, ben çok pişmanım. Alabiliyor normalde idam cezası ama mahkeme heyetinden, yani daha doğrusu jürilerden sadece iki kişi bu konuda ikna olmuyorlar. İdam için yeterli olduğuna ikna olmuyorlar. O yüzden kendisine ömür boyu şartlı tahliye imkanı olmaksızın hapis cezası veriliyor.
Reagan'ın suçundan ayrı olarak bu demiştim ya elektronik kelepçe takılıyken hırsızlığa bulaşmış diye. Altı hırsızlık için toplam altmış altı yıl hapis cezası daha alıyor ek olarak. Şimdi bir düşünsenize, Reagan'ın olayına gelene kadar altı kere hırsızlık yapıyor bu adam. Ve elektronik kelepçesi olmasına rağmen yaklaşmaması gereken yerlere yaklaşıyor. Bu adam Reagan'a yaklaşmadan önce zaten tutuklanmalıydı. Yani tutuklanması için o kadar sebep var ki tek sorun polislerin ve onu incelemesi gereken kişilerin işini yapmaması. O elektronik kelepçeyi takip etmesi gereken kişi takip etseydi eğer veya hırsızlık suçlarından tespit edilebilseydi Reagan bugün hayatta olacaktı. Ayrıca şöyle bir şey keşfediyorlar sonra. O elektronik kelepçe artık olaydan sonra bir kontrol ediliyor sağ olsunlar. Ve fark ediyorlar ki Brian o gün sabahtan akşama kadar otobüslerde dolaşmış. Bir otobüsten iniyor, diğerine biniyor, üniversitenin içine giriyor, kampüse bakıyor. Bir şey arıyor yani, anlıyor musunuz? Birini arıyor. Belli. Ve yine aynı döneme yakın zamanlarda o kadar insandan, özellikle kadın olmak üzere para almış ki zorla. üç dolar, yirmi dolar, otuz dolar, beş yüz dolar ne kadar alabilirse o kadar para almaya çalışıyor bu insanlardan. Hepsini de zorla yapıyor. Gerçekten akıl alır gibi değil. Bu olaydan sonra Reagan'ın ailesi Reagan Tokes yasasını çıkarmaya çalışıyor. Bu yasaya göre de benim anladığım kısımlarını özetleyeyim size. Mesela bir insan hapse girdikten sonra nasıl ki cezai indirim dediğimiz bir şey varsa, hapishanedeki davranışları göz önünde bulundurularak cezai artırım olmasını istiyorlar. altı yılsa yedi yıla çıksın, sekiz yıla çıksın. Yani hapishanede ne kadar rahat durmazsa o kadar cezası çıksın diyorlar. Çünkü hatırlarsanız Brian de cezaevindeyken on iki kere ihlal yapmıştı, kural ihlalleri. Orada sıkıntı çıkaran bir insandı. Ve şöyle bir şey öneriyorlar. Eğer bir kişi bir suçu birden fazla kez işlediyse veya birden fazla suç dalında suçu varsa bu suçların en yükseğinden ne kadar ceza aldı? Diyelim ki on yıllık bir ceza aldı. Bunun, bu on yılın yanlış hatırlamıyorsam yüzde ellisi cezasına tekrar eklensin. Tekrarlayan veya farklı dallarda suç yapan kişiler için. on yıl yatacaksa on beş yıl yatsın. Çünkü bunu süreklilik haline getirmiş kişi diyorlar. yirmi bir Mart iki bin on dokuzda Reagan Tokes yasası da bu arada kabul ediliyor, onaylanıyor. Ama suçlular bu yasa için itiraz etme hakkına sahipler. Muhtemelen benim düşüncem fazla uygulanmıyor. Çünkü bazı boşluklar kalmış ve bundan kaynaklı suçluları itiraz ettiği zaman kolaylıkla itirazları kabul edilebiliyor diye anladım. Ama baktığınız zaman bence gayet güzel bir yasa. Aslında birçok güzel yasa var ama uygulamada neredeler bilemiyoruz. Reagan'la ilgili benim anlatacağım şeyler bu kadardı. Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Aşağıya bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.